Arkadaşlar nasılsınız? Cankuşlar nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Evet, şöyle bir piyasaları pazar pazar bir değerlendirelim istedim. Geldim sizlere şöyle bir ayrıntılarıyla Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos böyle bir özet yapacağım size arkadaşlar. Böyle ortaya karışık bir özet. Tabii ki grafikler netleşmeden astrolojik olarak sizlerin tam net konuşabilmemiz mümkün değil. Çünkü biz fiyat bilmiyoruz. Şu anda bilmediğimiz ne var? Fiyat. Yani evet düşer, iner biliriz ama fiyatı nereye kadar, nereden çıkacak, nereye düşecek bunları bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu bilsek zaten ben burada yayın yapmam. Beni zaten size bırakmazlar yani alırlar götürürler yani. Burada YouTube'la ben uğraşamam. Burada evet şu anda gaybı bilmeyen biri olarak sadece astroloji ilmiyle Allah'ın bize vermiş olduğu astroloji ilmiyle sizlere öngörüler geliştireceğim. Bu öngörüler astroloji tabanlı olacak ve teknik analizlerle birleştirilecek. Biz buna Astro Trading diyoruz arkadaşlar. Astro Trading sadece benim geliştirdiğim bir tekniktir. Dünya üzerinde hani soruyorum size yani ben şimdi bu noktada başarmak için özgüven ve ego gerekli arkadaşlar. Kusura bakmayın da şimdi bu konuda da hiç mütevazi olamayacağım, tamam mı? Zaten bir sürü işle şu anda uğraşıyoruz. Şimdi de yeni girişimlerimiz var. Acayip projelerimiz var. Sizlere yakında bilgilendiririm bu konuyla ilgili. Ondan sonra özgüven şart. Yani bu konuda da hiç mütevazı olamayacağım. Yani yaptığım işle ilgili ben mütevazı olamam kardeşim. Bir araştırın. Astroloji camiasında teknik analiz okuyabilen, aha da şunu bak. Teknik analizden kastım şu tabloyu okuyabilen bana bir tane astrolog göster. Hadi diyelim var. Dünya üzerinde vardır mutlaka. Yayın yapabilen, yani astrolojiyle bunu birleştirerek yayın yapabilen kaç kişi var? Bunları birleştirin, düşünün, araştırın. Ondan sonra deyin ki şu anda benzersiz veya taklit bir yayın izliyoruz veya benzersiz bir yayın izliyoruz diye kendiniz fikir geliştirin arkadaşlar. Bu konuyla ilgili Evet, bugüne kadar söylediğimiz her şey tuttu. Arkadaşlar gecikmeler olsa da bizim dediğimize geldi mi? Geldi. Bu Satürn millete ne dedik? Yıldız kayacak dedik. Satürn millete kayacak dedik, değil mi? Yıldız kayacak. Yani kayacak deyince millet yanlış anlıyor. Ne kadar içiniz fesat ya arkadaşlar. Yani <laughs> orada kaymaktan kastımız tabii yıldız kayacak. Yani Satürn kayacak ya. Satürn kaydı şimdi millete. Şimdi bir de bunun Uranüs'ü var. Uranüs nedir? Uranüs arkadaşlar, bugün de tişörtümü giydim. Mayıs ayı çok Uranüs yani. Çok fazla ama çok fazla arkadaşlar volatilite yüksek olacağını daha önceki yayınlarımda sizlere belirtmiştim. Evet, çok volatilitesi yüksek bir aya doğru giriyoruz. Volatilite çok yüksek olacak Mayıs ayında arkadaşlar. Oldukça çok yüksek volatilite. Volatilite ne? Ya, volatilite ne? Volatilite fiyat aralığı, yani düşmek çıkmak, iki aradaki fiyat genişliği. Özellikle Bitcoin üzerine şöyle baktığımız zaman Uranüsyen tutulmalarla karşı karşıya kalacağız. Mayıs ayı içerisinde çok ciddi hareketlilikler, yani yukarı doğru çıkışlar ve aşağı doğru inişler olacak. Yani arkadaşlar hep diyorum ya, benim yaptığım yayını yapmak bir ilim ister, iki bir tepsi yürek yemeniz lazım. Hani börek değil, yürek. Şimdi girecek olan arkadaşınız varsa yüreğini yesin girsin arkadaşlar. Yani <laughs> piyasaya girmek isteyen varsa. <laughs> Uranüs geliyor arkadaşlar, tamam mı? Uranüs yani Uranüs'ü bunu bilemeyiz. Yani Uranüsyen tutulmaları tahmin edemeyiz arkadaşlar. Yani Uranüs sağ gösterip sol vuran bir şey. Geçmiş yayında da söyledim. Tabii ki ben burada size bazı tarihler de söylemek istiyorum. Mayıs ayında arkadaşlar, Mayıs'ın ilk girişinde yukarı doğru çıkabiliriz. Ancak burada dikkatli olmamız gereken tarihler var. 13 Mayıs'tan sonra 13 Mayıs 19 Mayıs arasında dikkatli olmamız gerekiyor ve Mayıs'ın son haftalarında dikkatli olmamız gerekiyor. Haziran ayında çok hareketli olacak arkadaşlar. Piyasa Haziran ayında çok hareketli olacak. Şu tarafa çekiyorum. Haziran ayında evet bir rally'den söz edebiliriz ama çünkü Temmuz ayında piyasa kötü. Demek ki bu arkadaşlar zaten rally dedikleri şey çok kısa olup bitecek gibi duruyor. Yani Uranüsyen tutulmalarla da olabilir Mayıs ayı içerisinde. Böyle birden vızzt diye yukarı çıkıp vızzt diye aşağı inebiliriz. Ondan sonra ya ben burada bir atak beklemeye başladım artık. Ha, girecek miyim? Ben girmiyorum arkadaşlar. Kripto paralarda benim dediğim dip gelecek. Ben o dipten gireceğim. Tabii ki bu dediğim yani bu noktada ben size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Merak eden, cesaretine güvenen, bir tepsi yürek yemiş olan varsa, bak börek değil yürek, tamam mı? Yemiş olan varsa buyursun girsin arkadaşlar piyasaya. Evet, bizim dediğimiz gibi avax çıktı, yerin de altına indi, 72'lere indi. Arkadaşlar nereye kadar gider? Yani benim beklediğim seviye arkadaşlar AVAX'ta Bakın şu bölgede bir desteğimiz var. 72 71.50'de bir destek var. 71.50'den tepki alıp bir yukarı doğru tekrar test etmeye, hani bu çıkış şöyle şuradan tekrar şöyle bir test edebilir. Test etmek isteyebilir. Çünkü ne oldu şimdi burada arkadaşlar? Bakın düşüş kanalı var. Şimdi bunlar burada ne demiştim ben size en son yanımda? Bunlar burada eğer şu anda gökyüzünde çok güzel hareketler var. Astrolojik olarak aslında güzel buluşmalar var. Göksel olarak güzel etkiler var. Bu noktada işte Venüs'ün Neptün'e gitmesi, Jüpiter'e gitmesi. Ondan sonra ancak Neptün piyasayı biraz karıştırır, kafaları karıştırır arkadaşlar. Öyle de bir etki var ama burada bir trend başlamış olsaydı inanın yukarı doğru çıkardı ama trend düşüş kanalı şeklinde başladı. Düşüş kanalı yani bakın aşağıya doğru iniyor. Yalnız arkadaşlar burada bir alçalan kama var. Bunu da dikkatinizi çekerim. Yani burada bir alçalan kama var ve sıkışmış olduğunu görüyoruz. Yani buradan bir sıçrama olabilir Mayıs ayının ilk haftasında ve buradan kanalın içine girebilir ve buradan bir yükselme söz konusu başlayabilir. Bu noktada hani nereden alalım arkadaşlar? Şimdi burada 72 71.50 bizim bir desteğimiz, yani destek olarak gözüküyor. 66 bir destek olarak gözüküyor. Ancak arkadaşlar ben bu piyasaya güvenmiyorum. Güvenmediğimi tekrar belirteyim. Ondan sonra hocam yükselmedi, yükselecek dediniz, yükselmedi, yükselmedi dediniz, yükseldi falan. Arkadaşlar ben diyorum ki bu yıl çok büyük dip olacak. O dip gene bu dip değil. Onu söyleyeyim. Yani burada evet bir ralliden konuşabiliriz. Bir alçalan kamayla düşüş var. Yani şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Size şöyle göstermek isterim. Bakın. Burada böyle bir sıkışma var. Bu sıkışma yukarı doğru patlatabilir arkadaşlar. Bu noktada hani siz bilirsiniz. Yani piyasada Mayıs ayında bir hareketlilik olacak. Volatilite yüksek. Yukarı aşağı şeklinde. Yani tarihleri verdim size. Haziran ayında çok yüksek tarihler var. Mayıs ayının ilk giriş anı çok yüksek. Ortalarda çöküş, son kısımlarda tehlike. Arkadaşlar Haziran ayında çok yüksek yükselişler olabilir. Ki Temmuz ayında tepesinden vursun Satürn gene. Arkadaşlar Mayıs ayında Uranüs'ü hissedeceksiniz. Uranüs ne demek? Şok demek arkadaşlar. Uranüs ne demek? Deprem demek değil mi? Daha önce depremle ilgili yayınlar yapmıştık. İnşallah bu bir depreme neden olmaz. Aynı zamanda Mayıs ayında çok büyük ekonomik tufan var. Çünkü Tutulmalar 16 Mayıs'ta ve 30 Nisan'da olacak tutulmalar Satürn T kare tutulmalar oluyor. Dolayısıyla çok sert tutulmalar var ve ekonomi konusunda çok büyük çöküşler, çok büyük problemler, bankacılık sistemiyle ilgili özellikle para ile ilgili çok önemli kayıp ve kazanımlar elde edebilir bazı kişiler. Ama burada tabii ki herkesin bir kaderi var arkadaşlar. Bu noktada ben bir Oğlak Burcu olarak bu olay beni kişisel etkiliyor, olumlu etkiliyor. Ancak ben yatırımlarım daha çok petrol, Twitter hissesi bile aldım. Yani kriptolara şu an hala güvenmediğimi belirteyim. Belki arkadaşlar Mayıs ayının ilk haftasında avax alabilirim. Çok az miktarda, yani dediğim avax yani çok düşük miktarlarda 15-20 avax belki alabilirim. Bu noktada başka da bir para almam. Burada FTM'ye bakalım arkadaşlar. Mesela FTM'de de bakın çok ciddi düşüşler meydana geldi. Yine şu anda arkadaşlar 1.020 mesela bir direnç gözüküyor. Destek gözüküyor. Buradan bazı tepkiler alabilir. FTM ancak bunun hepsinin haftalık grafikleri arkadaşlar bitti. Yani bitik durumdalar. Yani bu kalkışlara yine de güvenecek miyiz arkadaşlar? Ben açıkçası yani FTM'de bakın şu sırt tepe var. 0.93 tepesi. Buraya kadar eğer fitil gelirse FTM alabilirim arkadaşlar. Çünkü burası güvenli yer. Ve buradan kalkışta belki bize güzel şeyler verebilir ama arkadaşlar dediğim gibi kriptolarda emniyet kemerlerinizi bağlayın. Çünkü arkadaşlar emniyet kemerinizi bağlayın. Çünkü kriptolarda bakın arkadaşlar avax haftalık grafikte trendi kırdı. Bakın trend kanalını, yani şu trend kanalını aşağı yönde kırdı. Ve bakın short etkisi altında ve trend kanalı kırıldı. Yani buradaki etki AVAX'ı 50'ye kadar bile götürebilir. Şimdi burada fiyatı bilemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla fiyatlar çok ciddi baskı altında. Tüm ürünlerde bunu görmekteyiz. Hatta mesela Gala'da falan bitti yani. Gala bitti ya. Hani Gala hani rally yapıyor. Hani rally vardı. Ne oldu arkadaşlar? Bu rallicilerle ne oldu? Say gören bilen var mı arkadaşlar rallicileri? Hani rally vardı ya, hani çok güveniyorlardı ya piyasaya. Arkadaşlar rally'den eser kalmadı. Bir kere ben şunu anlıyorum, hani bu piyasada gerçekten teknik analiz bilen yokmuş. Yani herkes hemen iki tane böyle uzun mum görünce hemen rally rally rally, bakın bir sürü insanı halkı telef ettiler. İnsanları kriptoya sürüklediler ve zarar ettirdiler. Şimdi içerideyseniz ne yapacaksınız? Arkadaşlar içerideyseniz zararına işlem sonlandırmamalısınız. Haziran'ı beklemelisiniz. Yani başka çareniz yok. Temmuz ayına hiç güvenmeyin. Ağustos ayına hiç güvenmeyin. Kar gördüğünüz noktada tepe gördüğünüz yerden çıkış yapmalısınız. Yani bu bir öneri değil. Bu sizin bilgi veriyorum sadece. Çünkü öngörülerime göre arkadaşlar Temmuz ve Ağustos zor bir ay olacak. Kripto para cephesinde diyebilirim. Bunun yanında arkadaşlar altın tarafına bir inceleyelim. Petrol tarafını bir inceleyelim. Petrolde arkadaşlar bir düşüş meydana geldi. Ancak bu düşüş arkadaşlar 99-101 aralığını geçmeyecek gibi duruyor ama bu noktada eğer 99'un altına inerse bu dead cross'a götürür ve fiyat çok ciddi iner. Ben açıkçası petrolü buradan aldım. Şuradan sattım arkadaşlar. 105'ten sattım. Şu an bekliyorum hani şu geri iniş nereden olacak dönüşte. Tekrar petrol longlarımı açacağım. Çünkü haftalık grafikte de sert bir düşüş var arkadaşlar. Açıkçası yükselişi gerçekleştirdi. Jüpiter-Neptün kavuşumu esnasında yükselişini gerçekleştirdi. Düzeltmeye gidiyor. Petrolde bu düşüş uzun süreli bir düşüş olacağını zannetmiyorum. Yani ciddi yine Rusya'dan çok ciddi hamleler geldiğinde petrol fiyatlarında havalanma olacak diye düşünüyorum. Bu noktada ondan sonra bakır fiyatlarında arkadaşlar düşüş meydana geldi. Yalnız bu bir çivi çakma dediğimiz yöntem. Yani burada bakın hızlı bir düşüş. Dolayısıyla bu hızlı bir çıkış da yapabilir. Mayıs ayı içerisinde çok ciddi çünkü Mars'ın Jüpiter'e gittiğini de görüyoruz. Bu bakır ve demir fiyatlarını yukarı doğru çekebilecek pozisyonda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar demir fiyatlarında. Altına bakalım arkadaşlar. Altın yine şu çanağı yani 1900 2040'ları gördü arkadaşlar. 2076'ları gördü. Altın tekrar bir düzeltmeye girdi. Daha doğrusu düzeltme demeyelim. Bunu aslında burada bir çanak var. Arkadaşlar bakın çanak var. Altın onsunda haftalık grafikte büyük bir çanak var ve çanağın kulbunu tamamladı. Bu kulbun bu yıl içerisinde özellikle ben Mayıs ayı içerisinde çok ciddi ataklar bekliyorum altın fiyatlarında yukarı doğru. Çünkü Temmuz ayından sonra çok ciddi sorunlar meydana gelecek. Özellikle FED tarafında diye bekliyorum. Bu noktada yine Twitter hisselerinde çok büyük bir arkadaşlar oynama var. Ben Twitter aldım. Ondan sonra arkadaşlar Twitter aldım. Onu söyleyeyim. Twitter'da çok ciddi hareketlilik olacak. Ben 44'lerden Twitter aldım. Şu an iyi gidiyor. Nereden satarız? Arkadaşlar şu anda Golden Cross yaptı. Arkadaşlar nereden satarız? Bunun direnci şuralarda arkadaşlar 52.96'da bir destek var. Buradan bir tepki yiyecek aşağıya doğru. Yani şuraya gelmesini bekliyorum. 52.92, 53'e fitil attığında ben satış yapacağım Twitter'ı ve aşağı gelişten tekrar alacağım. Twitter'la bu yıl bayağı bir oynamak istiyorum. Yani Twitter'ın yani bu yıl 68 yapabileceğini düşünüyorum. 68 dolar civarlarına çıkabileceğini düşünüyorum. Twitter hisselerinde arkadaşlar şeker fiyatlarında çok ciddi Fiyatlar hareketlendi. Çok ciddi zirveler gördük arkadaşlar. Şimdi düzeltmeler başladı. Şimdi burada aynı anda teknik olarak arkadaşlar aynı anda eğer iki EMA birden düşüş olursa arkadaşlar bu bir çivi çakmadır. Açıkçası şeker fiyatları şu anda çok ciddi yükselişe gebe. Yani buradan buna çivi çakma diyoruz. Yani buna ben gerçi çivi çakma diyorum. Bu noktada aynı anda iki EMA birden kırdığında böyle sert yükselişlerle ondan sonra karşımıza gelebiliyorlar. Gram altın tarafına bir bakalım. Şöyle bu akşam benim yayınım var özel grubuma. Arkadaşlar 2-3 saat sürecek böyle. Hani size de biraz bahsetmek istedim. Özel yayınımda bütün arkadaşlarımın bütün sorularını cevaplayacağım. Bu noktada altın gram altına bir bakalım. 914. Altın fiyatlarını yine 20 EMA şöyle alt taraftan arkadaşlar altın 902'nin altına inebilecek gibi durmuyor. Yani özellikle 912 902 aralığından altına inebilecek gibi durmuyor. 884 son destek arkadaşlar. Burada böyle bir makasa girdi. Altın fiyatlarını hala daha müdahale etmeye devam ediyorlar. Arkadaşlar yükselişi engellemeye çalışıyorlar. Yine dolar paritesinde dolara baktığımızda arkadaşlar dolar Türk lirası paritesinde dolar da bazı düşüşler olmuştu. Müdahaleler olmuştu. Yine dolar 14.72 civarlarında hareket ediyor. Doların 14.99'dan yine bir tepki geri çekilmesi yapabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu yıl dolar, ya ben zaten kağıt para almıyorum. Bir rublem var. Başka bir şeyim yok. Dolara yatırım yapmıyorum. Ben daha çok altın, gümüş, bakır, yani kağıt olarak elimde sadece ruble ile Twitter var arkadaşlar. Bunun dışında her şey bende metal. Metale yatırım yapıyorum daha çok. Çünkü Jüpiter, Güneş, Mars arkadaşlar Jüpiter'e doğru gidiyor. Ve demir fiyatlarında çok ciddi artışlar bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir kripto tarafını tekrar bir analiz edeyim. Bitcoin'de ne olur? Arkadaşlar dediğim gibi Bitcoin'de natal haritasında Bitcoin elektronik paralarla ilgili evet gelişmeler var. Yani Mayıs tutulmalarında arkadaşlar gelişmeler var. Mayıs 30 Nisan ve 16 Mayıs tutulmalarında kripto paraları destekleyici açılar var. Ancak Uranüs arkadaşlar bu. Uranüs biraz şeydir. Nasıl söyleyeyim? Sağ gösterip sol vuran bir planet. Dolayısıyla o yüzden volatilite çok yüksek olacak. Yani yukarı çıkışlar bekliyorum. Ancak dediğim gibi arkadaşlar çok ciddi geri çekilmeler de meydana gelecektir. Özellikle Mayıs'ın ilk girişini olumlu olarak görüyorum. Ancak Mayıs'ın ilk ortasından sonra, yani 13 Mayıs'tan sonra sert çekilmelerle karşılaşabiliriz. Ondan sonra Mayıs'ın sonlarına doğru da çok ciddi sert çekilmeler olabilir ama Temmuz ayı gerçekten çok olumlu olacak. Eğer Mayıs ayı içerisinde bir trend başlarsa ve yükselişler gelirse kripto paralarda Haziran ayında devam edecektir. Eğer içerideyseniz Mayıs ayında sabırla Haziran ayını beklemelisiniz. Zararına işlem sonlandırmamalısınız. Benim şu anda söyleyebileceklerim bu. Yani ne mana kaldı ne tüm altcoin'ler zaten zebil oldu. En son dediğim gibi bu noktada. Yani yine bizim dediğimize geldiler. Bir sürü insan telef oldu. Keşke yani burada tabii ki size ne dediler? Hep oradan dönecek, oradan dönecek, dönecek. Ya arkadaşlar kripto paralarda dönüş mönüş yok. Yani sizin bu iş konuyla ilgili çok ciddi teknik eğitim almanız gerekiyor. Eğer bilginiz yoksa kripto para cephesine pek sokulmayın. Bu noktada evet Haziran ayı içerisinde dediğim gibi arkadaşlar bazı yükselişler bekliyorum. Bu noktada gerçekten rally olabilir. Ama bu rally'nin sonu çok şey bitecek arkadaşlar. Kötü bitecek, onu söyleyeyim. O yüzden dikkatli olmalısınız. Bu noktada sizlere yardımcı olmaya çalışacağım kanalımdan. Telef olmanızı istemem her ne kadar bu noktada. Gerçi yorumlarınızı bu yüzden kapattık. Çünkü neden arkadaşlar bu kripto camiasında bakın. Sosyal yorumlarım niye kapalı? Bakın dolandırıcı birçok arkadaşlar kişi, yani işte bu kriptocular benim sayfamda takipçilerime bu şekilde böyle WhatsApp'tan bize geçin para istiyorlar. Yok işte bana küfür ediyorlar. Ya arkadaşım yani bu sosyal medya üzerinde gerçekten arkadaşlar hani mütevazi davranılmaz. Mütevazi olmadığım için de kusura bakmayın. Yani ben bu soytarıların içinde mütevazi de olamam. Kusura bakmayın. Ben de öyle bir sindirim sistemi yok. Yani tepeme de sıçtıramam millete. Bu noktada ben de adamına göre muamele var. Arkadaşlar sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah o bize küfredenler, videolarımızı desteklemeyenler de bizim ilmimizden fayda görmesinler. Ne diyeyim arkadaşlar, yani bu noktada arkadaşlar bizi like'la destekleyerek bu tarz videoların, yani Astro Trading videolarının devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bize sadece like atabilirsiniz. Yorum yapamıyorsunuz kanalımızda hiçbir şekilde yani. Aynı zamanda bizi Twitter'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'da yeni 2017'de açmıştık. O 2017 yılında açmıştık da Twitter'ımda şu anda Elon Musk yatırım yapacağı için Twitter'da şu an bizde biraz Etkileşimi hızlandırıyoruz. Dolayısıyla bu noktada ben de sayfamı birazcık daha hani güncel tutmaya çalışacağım. Elimden gelince size Twitter'dan anlık grafikler, teknik analizler, bilgiler paylaşıyor olacağım arkadaşlar. O yüzden Twitter adresimden de beni takip edin mutlaka. Twitter adresi olanlar. Özellikle dediğim gibi Astroloji Bakanı Twitter adresim bu arkadaşlar, bakın. Bu linkin altına bırakırım ondan sonra. Arkadaşlar benim sizlere diyeceklerim bunlar. Piyasa ile ilgili evet Mayıs ayında çok ciddi hareketlilikler, aşağı yukarı yönde hareketlilikler olabilir. Bu videoyu bir daha izlerseniz eğer durumla ilgili açıklayıcı bilgi verdiğimi düşünüyorum. Haziran ayında piyasa yükselişte, Temmuz ayından korkmalıyız arkadaşlar. Buna göre önlem ve tedbirlerinizi almanızı öneriyorum. Bu konuda size bir yatırım tavsiyesi vermedim. Şu parayı alın veya bu parayı alın. Hangi parayı alırsanız alın zaten Haziran ayında belli bir yükseliş gösterecektir. Bu noktada Mayıs ayında bu volatiliteyi kullanmak isteyen arkadaşlar, yürek yemiş olan arkadaşlar piyasaya dahil olabilirler. Bu konuyla ilgili arkadaşlar ben dediğim gibi yatırımlarımı, yani altın geri çekilirse şu anda ben daha çok altına yatırım yaparım. Ondan sonra veya daha çok metal toplamaya çalışıyorum. Çünkü dünyanın ne zaman arkadaşlar, ne zaman bakın şöyle bir algı var, sakın unutmayın. Salgın hastalıklardan sonra eğer bir ekonomik kriz geliyorsa bu bir 3. Dünya Savaşı işaretidir. Ve Rusya'da şu an Ukrayna'ya bu savaşı olacak. Bu yıl gerçekten çok önemli olaylar olacak. Unutamayacaksınız 2022 yılını. Özellikle böyle gerilimli bir dönemde metal fiyatları yukarı doğru çıkar. Dolayısıyla kripto paraların güvenilirliği tartışma konusu olacak. Özellikle Temmuz ayından sonra bakın Nisan ayında bununla sınandınız. Satürn'ün ilk tokadıydı. Ancak Temmuz'dan sonra bir tokadı daha var. Mayıs ayında Uranüs'le karşılaşacaksınız. Uranüs şok demek arkadaşlar. Bu şoka cesareti olan ve yürek yemiş olan arkadaşımız piyasaya girebilir. İçeride olan arkadaşımız da sabırla Haziran ayını bekleyecek arkadaşım. Başka çare yok. Yani ben onu ne diyeyim yani şimdi zararını işlem sonlandırma diyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla bizi dinleyip girmeyecekti piyasaya. Bu noktada biz diyeceğimizi dedik arkadaşlar. Yine sizlere Mayıs, Haziran, Temmuz'la ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim arkadaşlar. Ama şu anda piyasa bu şekilde. Çöküşler devam etmekte. Haftalık grafikler çok kötü durumda. Hepsinde momentum aşağı durumda. Hani ben açıkçası bu grafiklere güvenerek kripto para almanın çok da mantıklı olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu noktada yani kriptodan kazanacağımı zaten ben altından, gümüşten, bakırdan kazanıyorum. Bu noktada her zaman da kazanmayalım arkadaşlar. Her gün rally olmaz yani, tamam mı? Böyle riskli piyasada rally aramak da biraz eceline susamak gibi yani. O yüzden hani eceli gelen köpek misali cami duvarına da işememek lazım. Bu noktada hani şartları görüp riskleri de yani görüp riskleri görüp ya ona göre girmek lazım. Geçen sene çok güzel paralar kazandık ama maalesef bu yıl çok riskli piyasalar var.
Kriptolarla ilgili sizlere çok iç açıcı konuşamadığım için üzgünüm. Ben diğer traderlara benzemem. Bunu size hep her seferinde söylüyorum. Öyle bir tane mum görünce rally geliyor diyemem arkadaşlar. Burada ben insanları seviyorum. Sevmek istiyorum. Tabii ki hepsini değil. Çünkü insanların yarısı kadavra zaten. Bu noktada yani nesini seveyim yani. Bütün insanları sevmek zorunda da değilim. Bütün insanların da beni sevmesi mümkün değil zaten. Dolayısıyla ben beni sevenlere ancak vakit ayırabilirim. Ve gönlümü sadece ve ilmimi sadece onlara açabilirim. Diğerleri benim ilmimden, gönlümden faydalanamayacaklar. Faydalanmasınlar da zaten. Arkadaşlar faydalanmamaları için elimden geleni yapıyorum. Sürekli dualarımdasınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dualarda görüşelim. Bu arada arkadaşlar güzel gökyüzü var. Güzel gökyüzü var. Bu aralar ettiğiniz dualara da çok dikkat edin arkadaşlar. Dualarınız kabul olma ölçeği yüksek. Dolayısıyla bu aralar Kadir Gecesi olabilir. Çünkü gökyüzünde de Venüs'ün Jüpiter'e doğru gidiyor olması gerçekten ve Ayın da Balık burcuna Neptün'e doğru gidiyor olması, bu bize bir ilahi vakitten bahsediyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim sizlere. Videomuzun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, ben her bir videomda yani belli 1000 like'ın üzerine çıktığında yeni bir video yüklüyorum. Çünkü sosyal medya danışmanım bu şekilde yani periyotlarımız var. Dolayısıyla like'larınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine bir kliple gitmek istiyorum. Neyle gidelim? Şöyle.
Gerçeği bilmek istersen takıl peşime. Astroloji anlatacak kim kiminle nerede. Hep yemeyenin malını yerler cahil geveze. Devlet sensin, kralla sensin, bir zahmet kalk be. Yıldız diyorum, gezegen diyorum, hey gidi deve. Çakmadıysan mevzuyu yavaş yavaş ikile. Hayatın gerçeği bu denizin içinde, ama herkese söylemem, bunların hepsi sır bende. Gerçeği bilmek istiyorsun, hey, öyle mi? Peki gel sana anlatıvereyim asıl gerçeği. Kozmik saat tıkır tıkır dönüyor. Zaman fıkır fıkır işliyor. Gezegenler dürtülerimizi fiştikliyor. Astroloji öğren çabuk. Sen de kral arama. Gör gerçeğini, hayatını yönet. Asla kural arama. Geminin kaptanı ol, direksiyon önünde, anahtar elinde. Yıldızlara bakıp yönünü tayin etsene. Seni seviyorum aşkım bebeğim falan, bunların hepsi boş lakırtı. Harita tutuyorsa oluyor bu işler, gerisi hep kayıntı. Kim beni seviyor, kim tatmin edebilir diye bana sorma. Bak Mars'ına Venüs'üne, anla gerçeği, başına dert alma. Aşkım bebeğim falan derken eridik la biz.
Samanlık seyran olur, taş bile yeriz. Satürn anlatır ne olur haliniz ve evliliğiniz. Kader kısmet nasip neymiş görün isteriz. Her takkeliği imam sandık verdik yıllarca. Cehaletten kör olmuşuz ömür boyunca. Beğenmediğin Hindu Budist bilimde deha. Bize sorma, bizim için bilim şeytanca. Sözüm sana takipçim, aç kulağını. Boş laflarla işimiz yok, seç tarafını. Astroloji konuşacağız, bilmem kasar mı? Sarmadıysa mevzular al anam voltanı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sözlerime gel hadi bak daha neler olacak. Tersin pistir daha konuşursam hülyan kızacak. Bizi bilen bilir, bilmeyene yıldız kayacak.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.